Birlikte Minecraft oynuyoruz. Vay canına, elimde sandık. Bunun arkadaşlar bir var, neyi göstereyim. Böyle. Durun ben şu oyunun bir sesini kısmayı da biliyorum. Bunun bir sesini kısayım. Ama arkadaşlar kıstım. Şimdi devam edebiliriz. Yani umarım acıkmayız. Çünkü yemeklerim bitsin istemiyorum. Dedim. Ve kazmam var, baltam var. Meşalem var. Gidelim. Ben neden öyle şaşırdım acaba? Çünkü en sevdiğim bloklar. Ben bunları toplayacağım. Ben bunlardan ev yapacağım abi. Taş gibi bunlar, keşke taş olsalardı. Önce bunları toplayacağım. Kazmam kırılana kadar toplayacağım da bence kırılmasın. Dedim ve burada taş biyomu da var. Bu seed'in adını vermeyeyim bence. Yoksa herkes bu seed'de oynar. Bu dünyanın en iyi seed'i, önünüzde bonus sandığı hemen çıkıyor. Kaç tane oldu acaba, bakalım hemen. yirmi beş tane geri dönüp alırız. Şaka. Ben bunları topladıktan sonra hemen geri döneceğim. Arkadaşlar geldim. <clears throat> Ben durdurup iki stek kırmızı, iki stek de sarı topladım. Birkaç yeni renk buldum işte böyle. <clears throat> Neyse başlayalım. Ben devam edelim. İlk bu seed'e girdim. Böylece mükemmel bir evim olacak. Bu seed'in şifresini acaba şimdi söylesem mi? Bilemedim. Neyse devam edelim. Tetam tutatam. Nasıl çıkacağım buradan? Meşalem var benimden. Şu an çok kolay görüyorum önümden. Dan dan. Nasıl bu kadar aydınlık burasının? Burası nereye çıktı? Ben bu mağaraya ineyim. İneyim. Bunlar bununla kırılır mı?
Evet, geldi şu an elime. Meşale koy etrafına bak. Mel dekorasyonu için. Şuraya gel, meşaleyi koy, al bunları. Çok eğlenceli olacak. Aynı bambu gibiler. Hadi devam edelim kırmaya. on dört tane yeter, artık çıkabiliriz mağaradan. <clears throat> Birazcık da yosun toplayalım bari. Yosun bloğu falan. Tamam, yosunları da topladık. Aha, kil. on tane çubuğum var. Meşale yapacağım. Hemen topluyorum bunları. Tamamdır. Şimdi bir tane koydum. Dört tane demir koydum. Tamamdır. Şimdi aşağıda daha rahat gezebilirim. Hadi bakalım. Oo, çiçekli yosun bulmuştum. O zaman çok korkunç bir şey yapacağım. Üç tanesi boşa gitti ama neyse. Buna değer. Crafting'imi neden yanıma almadım ben ya? İnşallah yeter. Tamam, yetti. Hayır, yetmedi. Bir tane tek lazım. Hayır. Ne yapacağım ben? Bir tane odun tek lazım. Keşke iki tane crafting table yapmasaydım. Hemen çıkamıyorum da şuradan. Çıkamıyorum da buradan ne yapacağım? Şunu kırarım. Bunu değiştirecek ki.
Şöyle. Şöyle yes. İşte bu arkadaşlar. Ama daha yukarıya çok var. Ben şuralara bir bakayım hele. Şık şık. Nasıl çıkacağım ki ben şimdi yukarıya dekorasyon? O zaman kullanmadığım blokları alacağım. Böyle, böyle, böyle. Dekorasyon bloklarım. Yine hayat kurtardı. O ne? Hı. Neyse ya, ben hala onu düşünüyorum. Ne yapacağım ben ya? Odunu nereden bulacağım çölün ortasında ya? Odun yok ki ya. Tekne de yapamam gidip. Lan. Öyleymiş orası. Batık bulursam anca olur. Benim batık bulmam lazım. Benim nefes alma büyüm olursa geleceğim sizin yanınıza. Su altı meşalenizi beğendim. Meşalelerinizi beğendim. Aha Yunuslar. Bana yardım et. Yunus. Bir odun bulsam zaten koşacağım, uçacağım oraya da. İşte bana bu kadar da yeter. Şuna bak. Bir kemik tozu bulduk mu mis. Cillop gibi. Mağarada bir şey yok. Doğrusu mağarada bir şey yok dediğim. Yanlış söyledim. Mağara yok. Hadi devam ki. Keşke çubukları birleştirebilip birleştirmek odun yapabilseydik. Ya da keşke Java sürümünde olsaydık da. Bedrock sürümündeyim bildiğiniz şeye yok ki işte bilen. Yunuslar beni hırslandırın.
Gidiyorum. Hadi gidiyoruz. Şu arada ağaç yoksa bu bölümü burada sonlandıracağım. Umarım orada ağaç vardır. Hadi. Ağaç yok mu yoksa? Vay Yunuslar adamsınız. Yunuslar bak drift atıyorlar. Hayır. Yok. Yok. Ağaç yok. Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada sonlandıralım. Eğer bu tarzda Minecraft içeriklerinin daha çok gelmesini istiyorsanız bu video tam olarak beş bin like istiyorum. Ve abone olmayı unutmayın ve aşağıdaki zil butonunu açarak attığım video, yeni attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.